A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her pazartesi olduğu gibi A bir Capital Araştırmadan sorumlu Genel Müdür Yardımcımız Sayın Baki Atılal'la birlikteyiz. Baki Beyciğim, öncelikle hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin Duygu.
Teşekkür ederim Baki Beyciğim. Yine her pazartesi olduğu gibi kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Şimdi piyasaya baktığımızda bugün pozitif bir seyir var Borsa İstanbul'da. Oldukça da önemli bir hafta aslında. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Önce isterseniz Borsa İstanbul'da başlayalım Baki Bey. Borsa İstanbul'daki pozitif seyir devam edecek mi? Hala dokuz bin beş yüz seviyelerini geçemedik ama seviye olarak siz hangi seviyelerin kritik olduğunu değerlendiriyorsunuz?
Vallahi şimdi senin dediğin gibi şimdi açtım üç dakikalık grafiği, bakıyorum. dokuz bin beş yüz, dokuz bin dört yüz seksen dört, dokuz bin beş yüz ona, dokuz bin beş yüzü geçememiş. Yatay bantta tıkanmış ve şimdi de günün en düşük yerindeyiz. Yanlış olmasın. Evet, günün en düşük yerindeyiz şu anda. dokuz bin dört yüz kırk beş puan seviyesine gelmişiz. Bir zayıflama emaresi Cuma günü de vardı zaten. Yani piyasaya net güven olmayınca insanlar doğal olarak buraya kenardaki paralarını koyamıyorlar. Şimdi bir de bakıyorum. Evet, gene ilk sırada satıcı meşhur dört harfli kurumumuz. Ee, onlar ayın on dokuzundan bu yana, yani İmamoğlu içeri girmesinden bu yana düzenli olarak her gün satış tarafındalar. Bugün de satış tarafındalar. Onlar bir artı tarafa geçse insanlar kenardaki parayı buraya yönlendirebilirler ama şu anda genelde hepimizin yaptığı işte bir hisse senedine girdin, yüzde bir buçuk iki aldın, realize et, çık, kenarda dur. İşlem hacmi de zaten onu teyit ediyor. Biz yüzde kırk yedi tüm tarafına bakalım. Tüm tarafında da maşallah seksen. Ne kadar var? üç saat var. yüz onu bulur muyuz? Soru işareti. Her dilime on milyar koydum. Biraz zayıflama emareleri var. Biraz da e, endeksi tutan, piyasaya da moral veren Enka ve Aselsan tarafında iki üç gündür bir zayıflama emareleri var. Bunun yanında havacılık sektörü biraz tutuyor. Bugün baktığımda gübre tarafı e, biraz hareketli gözüküyor. Onun haricinde de şu BİM'ler, BİM, Migros ve şok marketler tarafı güçlü. Onun haricindekilerde pek öyle aman aman bir trend oluşturma hikayesi yok. Dediğim gibi bu da en büyük hikaye. E, şimdi biraz önce yayından önce de biz bakıyorduk. Tahvil tarafına bakıyorum. Orasının normalleşmesi gerekiyor. Merkez Bankası'nın adımı için de orasının normalleşmesi gerekiyor. Gösterge kırk sekiz kırk dört, yani gene artmış. on yıllık otuz dört elli dört, yüzde bir nokta otuz sekiz artışı var. beş yıllığa bakıyorum kırk doksan. Bunlar aşağıya inmeden, toparlanma seviyeleri oluşmadan ki şimdi gösterge ağırlık üzerinden gittiğimizde, çünkü kısa vadeli enflasyon diyoruz ya, şimdi ayın on dokuzunda bu otuz yediymiş.
otuz yediden kırk sekize geldim. Yani bunun Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam edebilmesi için e, en kötü ihtimal kırk ikilere gelmesi lazım ki Merkez Bankası'nın faiz indiriminden bahsedelim. Onun haricinde tahvil böyle gitmişken, e, sepet kur tarafı yüzde üç buçuk yukarıdayken, dolar T L tarafına bakıyorum hala onlardaki artış devam ederken küçük çaplı da olsa başta euro olmak üzere, çünkü eurodaki hareketlilik pariteden dolayı daha yüksek. E bunların fiyatlara yansıması olacak doğal olarak. yüzde yirmi beşlik elektrik zammının, yüzde yirmilik BOTAŞ zammının yansımaları olacak. Bu da bize üç aşağı beş yukarı yüzde dört civarında bir e, hangi aydayız? Nisan. Nisan ayı enflasyonunu alacağımızı gösteriyor ki bu Merkez Bankası'nın beklediği bir hikaye değil. Bize daha önceki yönlendirmelerde ne diyordu bu dönemler için? ikinin altında birli rakamlar olacak ve dörtlü rakamlar. E sonraki periyotta da bu nasıl devam edecek bir soru işareti. Çünkü Brent petrol tarafına diyorduk işte bak altmışlar güzel diye. Orasında da İran'da yakınsama, Trump'ın geri basmaları ile birlikte altmış beş dolar seviyesine çıkmış. Brent petrolde şu anda yüzde bir nokta yirmi beş yukarıda ki en güzel örneğini şeyde yaptık. Yani bu sert bir şekilde çakılınca dedik ki e, benzin fiyatlarında indirim olur, motorun fiyatlarında en aşağı iki lira indirim olur diye bekliyorduk. Günler geçti. Ondan sonra iki yirmi dörtlük bir indirim geldi. Sonra tekrardan artış geldi. Şimdi böyle baktığında da hem genel fiyat seviyesinin yüksekliği, hem mal hizmet seviyesinin yüksekliği, kredi faizlerine bakıyorsunuz. Bizim haftalık bültende de görebilirler. Bir geri çekimi var ama önceki haftalarda sert bir yükseliş var. Son üç haftanın ikisinde sert yükseliş. Son haftada onun yüzde yirmisini yirmi beşini alan bir geri çekimi var. Dolayısıyla kredi faizlerinde de yumuşama emaresi yok. E, T L R F'in kırk altı e, ve burada hep söylediğimiz bir şey var. Merkez Bankası ne zaman haftalık repoya geri döndüm der. E, o zaman diliminde Merkez Bankası'nın faiz indirimine adım attığını algılayabiliriz. Onun haricinde e, şu ortamda Merkez Bankası herhangi bir faiz indirimi matematiksel olarak imkan var ama algı olarak baktığında e, o adımı atmayacaktır. Artı bir de e, oldukça sert bir metin görme ihtimalimiz son derece yüksek. Çünkü burada da dediğim gibi elinde olmayan, yani merkezle alakası olmayan bir e, on dokuzunda fiyatlamalar gördük. <clears throat> O fiyatlama davranışları çok net bir şekilde insanların algısını değiştirdi. Değiştirdi ki hatta şöyle diyelim, işte şeyde de gördük bunu. <coughs> Pardon, o üç haftalık periyotta yabancıların hisse tarafındaki çıkışı bir buçuk milyar dolar. E, D I P S tarafındaki çıkışı dört nokta sekiz milyar dolar.
E, yabancı takas oranına baktığında da otuzdan yirmi yediye bir geri çekimi var. Ve bunu şeyde de biraz önce de söylediğim gibi ya on dokuzundan böyle kesintisiz bir şekilde B O F A tarafını sattığını görüyoruz. Ve bu diğer taraftan ne yaptı? E, iki bin yirmi dört sonu itibariyle otuz dokuz seviyesinde olan T L mevduat ağırlığının azaldığını gördük. Buradaki e, sen de gayet iyi biliyorsun, fonlar tarafında geçtiğimiz haftalarda bir doksan milyarlık bir para park etti döviz fonlarına. Buradan bir kazanç beklemiyorlar ama park edilmiş bir para var orada. E, şeylerden e, normal şartlarda bu faizlerin yukarı çıkmasından, tahvillerin yukarı çıkmasından dolayı yüzde onluk dilim para piyasası fonlarına eksi yazdırınca o tarafa da çıkan para gelmedi daha. Bir de işin o bacağı da var. E, böyle olunca da insanlar parasını gecelik repo üzerinden kırk altıdan yakalamaya çalışıyorlar. O taraftan T L F üzerinden tutuyor. Diğeri de altında tutuyor. E tamam, o zaman buraya gelecek bir para lazım. Burada da şey çalışmıyor. Yani onu da net söyledim artık. İşte ucuzladık oldu, bu oldu. Çünkü benim çok güzel hikayelerim vardı. Faiz indirimi olacak, açılacak. Sonra Suriye'deki gelişmelerden ne alacağım? Avrupa Birliği'nden ne alacağım? Amerika ile ilişkilerden ne alacağım? E şu anda Amerika ile ilişkilerden nemalanmayı geç. Yani bütün dünya oradan ceza yiyor. Nemalandığı falan yok. E, tahvil tarafına baktığında onlardaki tahviller de üç buçuk seviyesinden dört buçuk seviyesine çıkıyor. Dolayısıyla o tarafta da ciddi zarar var ki Trump'ın hafta sonu bu yarı iletkenler tarafında, yarı iletken içeren ürünler tarafındaki geri basmasını da ona bağlamak lazım. Böyle olduğunda da borsa tarafında biz diyoruz ya dokuz bin altı yüz elli en fazla şu kompozisyonda gideceğin yermiş gibi gözüküyor. Çünkü para girişi yok. O tarafı seni oldukça zorlar. Keşke dokuz bin sekiz yüzlere gider deseydim. Yani orada çok rahat dokuz bin sekiz yüz elli gözüküyor da dört yüz puan ister orası. Şu anki dokuz bin dört yüz kırka göre e, o dört yüz puan için de para, yeni para girişi olması lazım. Burada yeni para girişi yok. Dolayısıyla o taraf çıkmaz. Aşağıda da dokuz bin iki yüzü ben kıracağımızı zannetmiyorum. Bu hafta senin dediğin gibi önemli hafta. E C B karar var. Bizim var. Fed'ler, Fed üyeleri yedi tanesi konuşacaklar ama şöyle dediğim, geçen hafta sanayi üretimi geldi. Konuşan var mı? Şu kompozisyonda pek konuşan yok. Diğer tarafa dönüyorsun. Cari işlemler dengesi geldi. Konuşan var mı? Şu kompozisyonda yok ki e, cari açığın arttığını gördük orada. Küresel ticaret e, gerginliğiyle bunun sonraki evrelerde kıvrılımı nasıl olacak? O da ayrı bir soru işareti. Ve cari hesaba baktığında dört nokta iki buçuk bekliyordu piyasa. dört nokta dört geldi. dört nokta yediden beş nokta yediye çıkan bir dış ticaret açığımız var. Genişlemiş durumda. E şimdi bu artış ağırlıklı olarak biraz önce söylediğimden kaynaklanıyor. Net altın ve enerji ticaretindeki bozulan dengeler. E diğer taraftan e, para girişi tarafında, fonlar tarafına baktığında da burada bir net bir toparlama görmüyorsun. Sonuç itibariyle benim cari açığım Kasım ayından bu yana artmaya devam ediyor. on iki aylık birikimli olarak baktığında. Şu anda on iki nokta sekiz milyara ulaştı. Bu da gayri safi yurt dışı hasılanın yaklaşık yüzde biri. Şimdi bunları konuşuyor muyuz? Bunları ek bilgi olarak veriyorum ama konuşmuyoruz. Yani geçen hafta Perşembe sanayi üretimi geldi. Piyasa fark etmedi bile. Çünkü şu an, şu anki derdim tamamıyla elimdeki parayı ne, hangi tarafa koyarsam muhafaza edebilirim ya da minimum zararla buradan çıkabilirim. Hisse senedi tarafına bunu çevirdiğinde dediğim gibi yüzde iki karı gördüğünde insanlar hemen realize ediyor. Çünkü nereden ne satış geleceğini bilemiyorsun. Keşke nereden ne alış geleceğini bilemiyorum deseydim de daha rahat bir şekilde yukarı yönlü hareket olur derdik. Bak en güzel örneklerden bir tanesi Anadolu Sigorta'nın prim üretimi son derece güzel geldi ama şu anda yüzde bir kırk dört aşağıda. Şimdi normal modda ne olur? Bunu alman gerekir. Zaten geri çekilmiş bir yukarı yaparsın. Yok, yaptırmıyorlar. Sadece para giriş tarafında borsaya baktığımda işte insanlar sanayi manayi diyor. Tamam, sanayi diyorsunuz da e, sanayi diyoruz da diyeyim, hatta kendimiz tarafına da çevirelim. Sanayi diyoruz da sanayide iki yüz elli iki tane kağıt var. Hangisine giriyor? Burada bence daha rahat bir şekilde ölçüm yapabilecekleri şu hisse geri alımı açıklayan şirketler var ya, onlara baksınlar. Onların yarısı düzenli olarak her gün yukarıya gidiyor. Bak düzenli olarak da bilerek söylüyorum. Şimdi bu konjonktür içerisinde onlarda olmak sizi koruyor mu? Evet, net bir şekilde koruyor. Onun haricindekiler koruyor mu? Gerçekten soru işareti. Yani bakıyorsun Pegasus güzel çıkıyor. Örnek olarak veriyorum.
Hı hı.
Pegasus bugün güzel yapıyor. Ertesi gün aldığının iki katını.
Veriyor.
Türk Hava Yolları benzer şekilde, oynaklığı fazla olan Çelebi benzer şekilde. Yani burada bir şey içmenle bırakman arasında, onu bitirmen arasındaki süre zarfında bile gidiyor. Mesela bak gene güzel bir örnek olacak. Bankacılık sektörü sabah hepsi artıydı. Şu anda artı olan Akbank ki o artısı yarıya düşmüş. Yapı Kredi o artısı üçte birine düşmüş. Başa baş olan da neredeyse Garanti Bankası. Diğerleri eksi. E şimdi böyle bakı, bakınca da diyorsun ki ya Merkez Bankası faiz indirse, işte bilançolar da gelmeye başlayacak Mayıs ayı itibariyle, ben doğal olarak bankalarda pozisyonlanma yapayım. Acelem var mı? Yok. İşte acelem var mı sorusunun cevabı buraya para girmeyişinin en büyük nedeni. O yüzden de dokuz altı yüz elli gözükse bile yani oranın kırılması ancak Trump Türkiye'ye ziyaret geliyorum mesajı gelirse, düşünüyorum geliyor mesajı gelirse o zaman burada bir hareketlilik olur.
<laughs>
O zaman da zaten ilk önce Halkbank ve Amerikan menşeli iş yapan şirketler üzerine bir hareketlilik olur. Onun haricinde ben burada bu hafta veri gündemi zayıf olmasına rağmen böyle uçlu kaçlı bir şey beklemiyorum. Yani haftayı artı kapatalım yüzde bir benim için yeterli.
Teşekkürler Baki Bey. Şimdi gelen sorulara bakıyorum ama daha çok sektörel sorular geliyor. Şimdi haftaya da bilançolar başlıyor, birinci çeyrek bilançolar. Bir emlak konu sorulmuş, bir de Turkcell sorulmuş. Şöyle biraz e, sektör olarak bakalım. Birinci çeyrek nasıl geçti, neler bekliyoruz sektör olarak? Sizin de aslında Bahsettik.
Birinci çeyrek, Dağıldı.
Bütün algılarımız da değişti aslında. Beklentilerimiz bir anda on dokuz Mart'tan sonra çok değişmeye başladı. Yani neler bekliyorsunuz siz önümüzdeki dönemler, önümüzdeki dönemlerde ve geçtiğimiz çeyrekte sektörel olarak?
Ya bak, der, aylık der, aylık derginin birindeki soru şuydu. Faiz indirimi ve dezenflasyon sürecinin etkisiyle yılın kalanında BIST yüz için ne bekliyorsunuz? Hangi sektörler öne çıkardı? Şimdi buradaki hikaye senin sorduğun soruyla birleştireceğim. Şimdi ona yazdığım cevapta gayet rahat bir şekilde diyoruz ki ya arkadaş faiz indirim döngüsüyle başladık. Bak Rusya, Ukrayna görüşmeleri olumlu ilerliyor. Suriye istikrarı kazanırsa biz buradan yeniden yapılanmasından nemalanırız. Bak bizim en büyük ortağımız Avrupa pazarı altyapı ve savunma harcamalarını arttırıyor. Dolayısıyla biz bunda iyiyiz. Hadi alırız oradan bir şeyler. Ee, ondan sonra bambaşka bir hikaye oldu. Şimdi jeopolitik risklerle birlikte düşen enerji maliyetleri benim için önemli noktaya geldi. Ama iç tarafta yapılan zamlar onun sadece cari açık tarafını olumlu etkileyecek. Benim iç tarafı etkilemeyecek. Eşittir burada satılan malın maliyeti kalemi. Orası artmaya devam ediyor. Ama ne dedik biraz önce? Bizim e, Brent petrol tarafından baksam bile aşağıya gelen bir trend var. Ama bizde öyle bir hikaye yok. Dolayısıyla bu bilanço sezonunda Mayıs ayında Haziran ortasına kadar endekste on bin iki yüz elliyi görürsek ne ala diyeceğim. Onun için de Avrupa Birliği, Avrupa Birliği ve Amerika ile ilişkilerin e, somut bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Yani alabiliriz, yapabiliriz, edebiliriz tarzı değil. Evet, biz Gümrük Birliği'ni e, tekrardan masaya oturttuk ve üzerinde çalışıyoruz. Sonuçta bir şey var, çalışıyoruz. Amerika ile e, ilişkilerimiz çok iyi. Kankiz, mankiz edebiyatı değil. Arkadaş Amerika ile bu çelik vergisini indirdik aşağıya. CAATSA yaptırımların kalkması için de görüşüyoruz. Bak, somut bunlar. Yoksa görüşüyoruz değil, kalkması için görüşüyoruz. Görüşüyoruz da kalkması için görüşüyoruz arasında bir kalkması farkı var. Bu son derece önemli. Şimdi böyle baktığında da ilk çeyrek ve ondan sonraki periyot için bir faiz indirim silsilesi biraz da kredi muslukları açıldığından dolayı diyorsun ki arkadaş bankacılık sektörünün bilançoları iyi gelir. Zaten normalinde gördük. Onu alırsın. Yanına dersin ki G O tarafında emlak konutu sormuşlardı zaten. Emlak, Sinpaş, torunlar üzerinden gittiğinizde bir rahatlama emaresi görürsün. Onlarda da olumlu katkı olur. E, benzerini e, Oyak, Çimento, Çimsa ve Limak üzerinden de yararlanabilirsin. Dolayısıyla onları da bir kenara koyuyorsun. Avrupa Birliği'ne daha çok ihraç yaptığından dolayı son dönemlerdeki hareketlilik de iyi olduğundan dolayı Koç Holding kenara koyarsın. Benzerini Enka'yı kenara koyarsın. Bak bilanço iyi gelme beklentisi üzerinden gidiyoruz.
Hem bilançonun iyi gelme beklentisi hem sonraki dönem için. Yani fiyatlamayı böyle yapmamız gerekiyor. Yoksa e, Trump'a göre bakarsak bu söylediklerimin hepsini yayın bittiğinde yutmuş da olabilir yani.
Evet, maalesef.
Dönüyor. Avrupa'ya yüksek ihracat payından dolayı Ford Otosan'da da pozisyonlanmaya devam et. E, iki tane fabrikası var Avrupa'da, terminalleri var. Dolayısıyla Çimsa'da hareketlilik devam eder diye onu koyuyorsun. İlerisi için marjları, Akdeniz marjlarının özellikle olumlu etkilenmesinden etkilenmesini beklediğimizden dolayı Tüpraş'ı da bu seviyelerden tutabilirsin. Bak burada net bilanço üzerine gidemiyorsun çünkü e, dediğim gibi yani biz öyle bir darbe yedik ki bu darbe sırasında insanlar bilanço üzerine odaklanmıyor. Fiyat ne kadar geri gelmiş buralardan artık yeni para girişi ya da paçalayabilirsem yapayım mı tarzı. Bunların hepsi söylediklerimin hepsi paçal da yapabilirsin, yeni giriş de yapabilirsin. Bilançoyu şeye attık artık. İkinci çeyrek bilançoları geldiğinde bakarız. Yani ilk çeyrek maalesef böyle bir kayıp dönemi olacak. Havacılık sektörüne baktığında da onlarda da Pegasus, Türk Hava Yolları ikilemi üzerinden gitmen gerekiyor ki yerinde korunsun. Telekom sektörüne dönüyorsun. Bunlar rahat bir şekilde fiyatları yansıtıyorlar. Dolayısıyla reel bir büyüme var o tarafta. Hem Turkcell hem de Telekom artı geçen hafta şey söyledi beş G yatırımları üzerinden de gittiğinde gene bunlarda pozisyon alabilirsin. Aselsan e, beğendiğimiz savunma, yani düşmüyor. Çıkması da hızlı çıktığından dolayı artık yavaş tempoda çıkıyor. Eskisi gibi değil. Dolayısıyla bir de Aselsan'da dengeleme yaptım mı bu yaklaşık yedi sektör saydığımız on iki on üç hisse senedi üzerinde rahat bir şekilde piyasanın hareketini yakalayabilirsin. Ama dediğim gibi piyasanın e, şu kısa vadede uçmasını yani ben kendi adıma beklemiyorum. Bizim arkadaşlar da beklemiyorlar. Sonuçta kurum olarak piyasanın uçması için kenardaki paranın buraya gelmesi gerekiyor. Şu anda hiç öyle bir eğilim olduğunu da görmüyorum. Keşke.
Teşekkürler Baki Bey. Şimdi bu para daha çok aslında son zamanlara baktığımızda tabii ki altın tarafına ve D T H'lara da döviz tarafında da bir e, pozisyonlanma var. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Yani önümüzdeki dönemlerde döviz riski de var mı acaba? Buradan bir
Korku. Yok, zannetmiyorum. Bu, bu bir korku. Çünkü ayın on dokuzunda herkes gördü. yüzde on çıkmıştı yukarıya. Ve bizim yakın zaman algımız ne? Eğer en yüksek seviyeyi gördüysen orayı bir kere daha test ediyorsun. Bu sana algı olarak neyi bozdu? Enflasyon beklentilerini bozdu. Hem e, piyasanın bozdu hem de hane halkının. Hane halkının daha fazla bozmuştur zaten. E, dönüyorsun, şirketlerin büyüme kompozisyonlarında durdular. Yatırım yapma konusunda durdular. Durmaları gerekiyor. Bu son derece normal. yüzde onluk bir kur artışından bahsediyorsun ve bunu fiyata yansıtman ne kadar e, efektif olacak? Çünkü ciro tarafında da net bir artışın yok. Doğal olarak bu büyümeni aşağıya çekecek. Ama Sayın Şimşek'in bir açıklaması var. Biz zaten İhracat üzerinden büyüme değil de iç talep üzerinden büyüyorduk. İşte bu da kendi içerisinde bir ikilem yaratıyor. İç talebi dizginlemeye çalışıyoruz. Zayıflatmaya çalışıyorum. Ama şu anda Trump'ın e, yarattığı aksiyondan dolayı ihracatta daha yoğun bir ihracatım olsaydı büyük darbe yiyecektim. Şu anda o taraftan büyük darbe yemiyorum ama içeride e, o vanayı biraz açmam gerekiyor. Madem iç talep üzerinden bunu bertaraf etmeye çalışacağım. Bu da kendi içerisinde bir tutarsızlık yaratıyor. Piyasada bunu görüyor zaten. Ve yayının başında dediğim gibi yani buradaki tahvil faizlerinin bu seviyesi yani normal bir seviyeler değil. C D S tarafına bakıyorsun işte hala üç yüz altmış üç yüz elli bandında git gel yapıyor. Dünyanın V I X endeksine bakıyorsun o da otuz üçlerde, yani o da bu ara bir yarışa girmediğinden dolayı, hatta o yarışı da Çin sayesinde, Çin yüzde yüz yirmi beş yaptıktan sonra Amerikan mallarına Amerika bir karşılık verse de ben vermeyeceğim çünkü bu şaka moduna girdi diyor, yani bunun bir gerçekçiliği yok. Ekonomi tarafında da bir karşılığı yok. Saçma sapan bir sarmalın içerisine giriyoruz diyor. Dolayısıyla ben yüzde yüz yirmi beşe çıkardım. Arka taraftan da görüşme emarelerim devam ediyor diyor. O emarelere göre bakarız. Temmuz ayında e, Trump'la Xi'nin bir görüşmesi var. Bakalım yüz yüze görüşmeye kadar ne olacak ki e, hep söyledikleri bir yetkili bulamama hikayesi var. Yani şey tarafı bir yetkili bulamıyormuş. Çinliler tarafı, hatta şöyle söyleyeyim, bir skala var. O tarafta bayağı iyiymiş. Yani ben de bugün onu görene kadar bilmiyordum. Şimdi bu sert dönüş yaptı ya Çinliler. Asla pes etmeme tarifesi uyguluyorlar. Çin tarafı Amerika'ya. E bunlar geçen senelere kadar Trump'ın damadıyla e, dönemin şey Çin Amerikan elçisi üzerinden, büyükelçisi üzerinden ikili iletişimle beraber bir yol ilerliyorlar. Şimdi damat devrede değil. Pekinli yetkililer de e, eşdeğer birisini bulmaya çalışıyorlar. Ama kimin olduğu konusunda hemfikir değil. Yani dünya da hemfikir değil zaten. Amerika'daki e, Çin Büyükelçisi Elon Musk'a ulaşmaya çalışmış. E, o girişimi de başarısız olmuş. Sonra Dışişleri Bakanı e, şeyle e, Marco Rubio ile Amerikan Dışişleri Bakanı ile bir görüşmeyi ayarlamaya çalışmış. Onu da başaramamışlar. E, ondan sonra da Amerika'nın Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike Waltz'la bir görüşme çabası olmuş. O da başarısız olmuş. E şimdi böyle baktığın zaman da diyorsun ki ya arkadaş bütün hikaye Temmuz ayındaki Trump Xi'ye kaldıysa diğer tarafta Çinlilerin bir hamlesi var ama hep boşa çıkan bir hamle. Adamlarla bir türlü görüşemiyorsun. O görüşemediğin zaman diliminde de Avrupa Birliği de bir vergi getirdi Amerika'ya ama onlar da uygulamaya koymadılar. Dediler ki bizimki de masada duruyor. Herkesinki masada durduğu bir ortamda şirketler doğal olarak kendini şirket olarak düşün.
Ya arkadaş euro dolar paritesi gidiyor, ben döviz tarafında durayım dersin. Bu son derece normal. Döviz tarafında durmaya devam ederler. Bizim hane halkına döndüğü zaman da ya arkadaş kullandığın cümleyi güzel geliyorsun. Sonra bir amaları bir sayıyorsun bana. Yukarıdaki iki tane net taça çıkıyor. Ben burada e, döviz tarafında değilim ama diyor altın tarafında olabilirim. Bu kadar belirsizlik eşittir altın diyor. E, dolayısıyla katılım fonları üzerinden de baktığında buna katılım fonlarına da para girişi devam ediyor. Altın fonlarına da bu seviyeden bile para girişi devam ediyor ki bence normal. E, yanında da döviz tevdiatta duruyor adamlar. Rakamlar da onu gösteriyor. Artış tarafı, o yüzden T L mevduatı payının düştüğünü, döviz tevdiatının arttığını söyledik. E, bu da son derece normal gelişmeler. Çünkü eğer benim ödemem varsa ben o günkü gibi kırk birden yakalanmak istemem. Bak bir de makas açık. Yani al, alırken başka bir kur, satarken başka bir kur içerisindesin. E, her halükarda ortalama yüzde on çarpılma hikayem var. Yine zaten e, siparişi verdin, yarın teslimat üzerine çalışmıyorsun. Ona bir vade koyuyordun sen. Bunun en güzel örneğini şöyle söyleyeyim. Bundan üç ay önce e, bir tane kurma şey göndermişiz, yabancı menşeli. Euro dolar paritesindeki beklentiyi bu sabah dediler ki bunda güncelleme yapıyor musunuz? Dedik tabii yapıyoruz. Yani <laughs> Trump söylediğinin bugün A deyip akşamına B diyen birisiyle karşı karşıyasın. Yani bundan üç ay önce arkadaşlar yazışınca da şey diyoruz. Yani hiç bir on diyen var mıydı? Bir tane bile bir on, bir on olur diyen yok. Beklenti hep bir sıfır üç, bir sıfır dört bandı civarında. Hani bazıları bir sıfır beş koymuştu. Şu anda bakıyoruz bir, biz bir sıfır dokuza çektik. Diğerleri bir on iki, bir sıfır sekiz. Onlar da skalayı geniş tutmuşlar ve diyorlar ki e, bunu bir hafta sonra ya da Avrupa Birliği gümrük tarifelerini Amerika'ya karşı uyguladığı anda değiştireceğiz. Bir görmemiz gerekiyor. E, bu konjonktürde e, sen bizim tarafa döndüğünde T L'de durmaya devam eder misin? Dersin ki kırk altıdan yararlanıyorsam kırk altıdan devam ederim. Bence e, dövizi ilerlemek istiyorsak bizim yapmamız gereken şu stopajı çekmek. Yani T L üzerindeki stopajı beşe çek. Dolayısıyla döviz tevdiattaki o park etmiş kazanç beklemeyen doksan milyarlık, en son doksan milyarlık, doksan milyarlık para T L varlıklara dönsün. Yoksa o tarafta o birikmeye hafif hafif devam eder. Dolayısıyla durup dururken bir de o tarafta kriz kendi kendimize çıkarmayalım diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani burada stopajı bizim indirmemiz gerekiyor. Bak şimdi hazine dokuz yıl vadeli ihale yapmış, otuz dört doksan dokuz gibi bir rakam gördüm. Dolayısıyla dokuz yıl, on yıllık bak otuz dört doksanlı bir şeydi, kaçırdım. Şu anda benim önümde gösterge tahvil on yıllık otuz dört elli dört. Dolayısıyla hala bir gevşeme emarem yok. O olmadığı sürece o para, e, senin sorunun cevabı evet, oralarda kalmaya devam eder.
Baki Bey çok teşekkür ediyoruz. Hem borsayı konuştuk hem diğer aslında enstrümanları konuştuk hem de Borsa İstanbul'daki sektörlere bakmış olduk. Her hafta pazartesi biliyorsunuz Baki Bey'le yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi, bizi izlemeyi unutmayın diyoruz. Herkese şimdiden iyi haftalar, bol kazançlar diyoruz. Baki Beyciğim haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.